Herkese selamlar. Ben Jin. Dereceli maçlı sola girdim ve bugün farklı bir pickle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ormanda Guinevere jungle yapacağım. Ee, nasıl olacak bilmiyorum. İlk defa deniyor olabilirim. Belki daha önce denemişimdir. Ee, pek hatırlamıyor da olabilirim. Fakat yüksek ihtimalle ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Şöyle bir deneyeyim dedim. Giriş ekranında tepkiler e, pek iyi olmadı. Guinevere falan filan. Hayırdır falan tepkileri aldım. E, tabii ki de gayet normal tepkiler. Alışık olmadık tepkiler. O yüzden pek e, sert yaklaşmak istemiyorum arkadaşlara. Bakalım ormanda ne yapabileceğiz? Ya ben düşünüyordum. Savaş ekranına falan bakıyordum böyle. E, farklı bir şey yapayım diye jungle'da. Daha böyle keyifli olsun diye. yüz on diye düşündüm. Abi Guinevere'e bir gözüm çarptı. Dedim ki abi zaten bu şampiyon e, mekanik bir şampiyon. Zıpladığın zaman tuttuğun zaman e, yakaladı mı güzel e, hasar çıkartabiliyor. Takım arkadaşlarımıza da o pozisyonu yaratabilecek bir şampiyon. E dedim o zaman ben bunu jungle yapayım. Bu arada oynanılabilir bence jungle'da. Ben düşünüyorum yani bunun oynanabileceğini. Orman da çok güzel dö- e, dönebiliyor. dört level'dan sonra çok güzel etki e, bırakacağını düşünüyorum ama bunu büyü nüfuzu botuyla mı yoksa bekleme süresi botuyla mı yapsam bu konuda kararsızım. Büyü nüfuzu botunun e, etkisi Guinevere'e çok fazla oluyor. Yani aşırı derecede fazla oluyor etkisi. Bakacağız bizim maç neler bekliyor. İnfazımızın olmaması çok da problem değil. Sonuçta lane'de oynamıyoruz. Hadi bakalım. X Kral T R Jin Baba. Yakaladık mı yamulturuz. Burada. Güzel. Onu kestik. Orada onu e, yakaladım. E, siz görmediniz çalıda diye ama yakaladım onu orada. E, Karina'nın burst'ünü orada öldük. Yapacak bir şey yok. üç bin beş yüz dedik Karina'dan. Çok da problem değil. Alabileceğimiz ilk kill'i aldık. E, olayı iyi açıdan bakacak olursak bence fena değil. Çok kötü bir başlangıç olmadı. E, Karina'yı da ilerleyen dakikalarda e, canını yakarız diye düşünüyorum. Ormanı dönmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sakin bir şekilde rotasyon atacağım. Oyun zaten slow geçiyor. Hemen burayı alırken buraya bir yönelelim. Hızlı bir şekilde ormanları alalım. Bir an önce orman itemini tamamlayıp asıl böyle e, damage vereceğim itemlara da yönelmek istiyorum. Büyü nüfuzu botundan sonra bir adet e, şey yapabilirim. Daha kristal e, yapabilirim özellikle. Çok hasar vermek adına. E, o botta ölmek çok iyi olmadı ya. Keşke beni bekleseydin. Ultisi yoktur herhalde ya. Hemen şuradan alalım. Nasiplenelim şuradan. Karina'yı görmüyorum. Ondan dolayı şuraya ilerlemeyeceğim arkadaşlar. Tamam, mid de Karina. Bota bir tur daha deneyeceğim.
Ah, orada fail dedik ya. Flash'ını aldık. Çok sorun değil. Flash'ını aldık. Güzel. Ee, kral, e, Freya ile döversin bence onu. Turtle'a saldıralım da Freya ile döversin bu arada Chu'yu. Kulenin altına atmadığı sürece problem yok. Solarün mü girmiş? Evet, Solarün'den dolayı birazcık canını yakabilir. Doğru. Ee, ben şöyle yavaştan yukarılara doğru bir yürüyeyim. Kulenin altına atmasın. Dediğim gibi dikkat et. Ve tapa doğru bir gidelim. Kutsal kristalle mükemmel hasar çıkartacağız. Buna adım kadar eminim. Şurayı da bir alalım. Hazır haritada pek bir görüş yok. Bu arkadaşın ultisi bize sıkıntı e, yaratabilir. Kaçar büyük ihtimalle. Oo, güzel. Direkt tekledik be. Bu hasar hiç tahmin etmezdim ha. Ama arkadaş kaç level? Bak bak, kilo olmasına rağmen e, altı level. Biz orman dönmenin ekmeğini de yedik bu, bu arada. Gel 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 vur vur vur. Affetme, vur. Tertemiz. Top lane'e iki adet kill aldırdım. Üzerine bir de Karina'yı kestim. Bir adet de Karina'yı öldük. Bence şu an e, oyunumuz istediğimizin istediğimiz gibi gidiyor bence ya. Çok güzel gidiyor hatta. Kesin de. Düz vuruşlarımız bizim çok vuruyor. Dur dur, ben onu oyun deneyeceğim. Oyun deneyeceğim ben onu birazdan. Şöyle şunu bir çıkaralım. Şunu bir indirelim. Sen nereye gidiyorsun öyle? Bu, biz burada can babası mıyız kardeşim? Ya takımıma çok güzel kill aldırmıyor muyum? Vallahi takıma var ya on numara kill aldırıyorum ya. Vallahi takıma çok iyi kill aldırdım yani. O orada arkadaşa da hasarı biz çıkarttık öyle de. Aman W kaçtı. Aa, build yanlış. Yanlış build. Neyse, orada orada kalsın, can çalarız. Satmayalım. Ben bunu sevdim ya. Çok keyif alıyorum şu anda. Universe Jungle'dan. Ben bunu bol bol yaparım bu arada. Kostüm de bayağı tatlı bir şeymiş. İlk defa oynuyorum bu kostümle. Kral. Al bunu ya, al. Hiç şey yapma. Turtle'a geliyorum. Ee, smite'im yok. Dikkat, yakalayacağım onları. Arabayı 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 saplaştır almış arabaya. Ne alaka lan? Buna vur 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 buna vur. Vur bana da vur. Düz yumrukla bunu.
Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Canımızı çok yaktı. Kaçalım. Karina kokumuzu alıp gelebilir. Güzel yumrukladık ya. Can çalmamız da düz vuruşlarla e, bayağı iyi. Dikkat kral. Dikkat kral. Şimdi bir aldık. Aa, öldüm. Karine'yi görünce öldüğümü anladım orada ya. Karine'yi görünce dedim yani öldüm de o kill yine mi Change'de kaldı? Change, ben sana kaç tane kill verdim? Yani dört sıfır iki yaptım. dört bir iki oldu. Anla ki. Abi adamı çok fazla kill salmadım mı ya? Bütün killlerin onda kalması. Tamam, arada bir iki tane de bana kalsın bence. Düz vuruşlarla da hasar vermem gerekiyor çünkü. Bir canlı kaçıyorlar. Buraya çık baba, çık çık, zorlama çık. Çık baba. Benim ne kadar gold'um var? Gold'um fena değil. Güzel. Level bakımından da iyi durumdayız. Ah, ne oluyor lan? Aa, bedava kill. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? O killer de mi sende kaldı? Onların da hepsini aldı. Ya arkadaş vallahi bütün killleri alıyor ya. Lan Change var ya, bak şu kadar kill aldırdım sana. Bak bu kıyağı da herkes yapmaz, ben sana söyleyeyim. O kadar çok kill aldırdım ki sana daha, yani ne yapabilirim sana? Bunu alalım arkadaşlar. Kader saatine de bir anda gidebilirim. Bak bu maç tam kader saati maç, biliyor musunuz? Tam bize böyle e, late'e doğru kalıp e, güzel can ve yetenek gücü verecek bir maç. Araba geliyor, dikkat arabaya. Tamam, ulti basacağım, ulti basacağım. Hehe, enayi. <laughs> Bir de peşime gelip flash attı. <laughs> Ne oluyor orada, ne oluyor? Geliyorum geliyorum geliyorum. Change oynaman lazım. O kadar kile, o kadar kile oynaman lazım abi. O kadar kile oynaman lazım abi. Aynen öyle. Şu yumruğa şöyle bedava şey. Ah, o da onda kaldı. Ya yakmada kaldı ya. Ne güzel bedava turtle diyecektim. Turtle'ın bile alıyorsun ya. Cidden bak. Ne nasiplendin bizden arkadaş. Bana doğru gelebilir misin? Kral kaç geliyor, doğru geliyorum. Arabaya arabaya vur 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 arabaya vur arabaya vur. Elini altına atmasın. Tamam, güzel. Güzel, fena değil.
Tigreal aman diyeyim nerelerden geliyor. Çok güzel. <clears throat> Çok güzel. Ee, şimdi ne yapalım ne yapalım? Birilerini yakalamaya oynamama gerek var mı? Bence pek yok. Zaten öndeyiz. Ben şu ormanları bir alayım. Yavaştan yukarı doğru bir rotasyon atayım. Bir item'ı daha bitiriyoruz. Bir item daha geride bırakıyoruz. Arkadaşlar bu sefer farklı bir build yapacağım. Ee, size bu build'i çıkmanızı önermiyorum. Double can çalmalı Guinevere yapacağım. Özellikle düz vuruşlarım kat can çalsın diye. Zaten e, size bunu neden tavsiye etmiyorum? Zaten orman item'ından can çalıyoruz. Üzerine gidip bir de konsantre enerjiden almak birazcık mantıksız olabilir. Ben ondan dolayı yapıyorum yani. Ben de çok fazla mantık aramıyorum. <laughs> Biz de böyle. Şuradan tapa doğru yavaştan şöyle pusalım ya. Temiz domine ettik. Tertemiz domine ettik ya. Dikkat. Ultimi harcamama gerek yok. Cooldown'um şu an ne kadar bilmiyorum, ulti cooldown'um. Birazdan bakacağız ona. Arka çalıda Chou var. Bu şurada bu arada. Ah kaçmış. Kral çalsam ayıp eder miyim sana ya? Yani cooldown için çaldım ama yani ayıp ettim bir tık. Hoppa aman diyeyim aman diyeyim aman aman aman. Aman diyeyim ya. Ya oraya flash mı atılır ya? Bak yine Change asistlendi. Biz asistlenemedik ya. Oraya flash mı atılır arkadaş ya? Vurun buna. Heh, bir aldım sonunda ya. Asist kralı olduk ya. Vallahi domine ettik. Hadi bakayım bay bay. Ön yargılı yaklaştınız. Özellikle Change bana ön yargılı yaklaştı maç başında. Ee, dedi ki işte Change ne ya, o ne ya, öf öf bir şeyler söyledi işte. Adamı o kadar çok kill aldırdım ki. Yani. Yani bir solo lane bir jungle'dan daha fazla ne bekleyebilir ki? Yani durum ortada, on bir asist. on numara beş yıldız. yüzde otuz yedi hasar. En çok hasarda biz vurmuşuz. Ee, oyun başında iki iki beş mi iki iki yedi mi neydi skorum? Ee, daha sonra kill almaya başladım. Bunun sebebi dediğim gibi arkadaşlar Change'de çok fazla ve takımda çok fazla kill kaldı. Ama e, bir jungle olarak bence ya, ve bu benim ilk denemem olabilir. İlk denememe göre yüzde otuz yedi hasar bence çok iyi. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Bu arada ben, e, bunu oynamak benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Aşırı derecede gerçekten çok eğlendim. E, güzel beğeni gelirse şöyle video, şöyle bir iki iki K üstü beğeni gelirse birkaç tane Guinevere Jungle özellikle videoları atabilirim. Çünkü gerçekten çok eğlendim. Tabii sizler de eğlendiyseniz e, beğenilerle belli edebilirsiniz. Videoya yorum atarak fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bugün de bize ön yargılı yaklaşan Change kardeşimizi güzelce ne, e, M V P aldırıp oyunu nasıl domine ettiğimi sizlere gösterdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Son olarak akşam e, M C'ye gireceğim Diler canlı yayınında. Arkasında Little Nightmare iki oyununu oynayacağız. Bilginiz olsun. Instagram'da ve Discord'da e, duyurusunu paylaşırım. Akşam sekiz gibi falan gireceğim yayına. Hadi bay bay.